Şu an Mila Mimarlık e, cami projelerinin olduğu bölümdeyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Mimar Mehmet Osmanlıoğlu. Ee, İstanbul Teknik, Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. otuz üç yıldır mimarlık yapıyorum. Cami mimarisi ve uygulamalar üzerine çalışıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, hakikaten birbirinden değerli projeler var ve enteresan, yani ben bile şaşırıyorum. Bakar mısınız şuraya?
Devre Alem Camii, Devre Alem Camii bir küre, bir dünyayı stilize ediyor ve uzayı ve minaresiyle de tevhidi stilize ediyor. Bu, bu caminin özelliği e, içeriden bakıldığı zaman hilal şeklindeki mahfille yıldız şeklindeki avize alttan bakıldığında ay yıldızı e, ortaya koyuyor ve bu, bu özelliğiyle de farklı bir yapı, özgün bir çalışma. Bu çalışmaların tümü bize ait ve yaklaşık otuz üç yıllık tecrübenin e, ürünü. Bu Yeni Süleymaniye Camii, Mimar Sinan bugün yaşasa Süleymaniye'yi nasıl inşa ederdi? Böyle bir çalışma.
Bu şekilde çalışma.
Evet, böyle bir çalışma.
Böyle.
İşte minareler köşede, farklı bir takım tonozlar var yanlarda. İşte daha değişik bir çalışma. Divriği Ulu Camii'nin kubbesi stilize edilerek buraya yerleştirilmiştir. Selçuklu mimarisi ağırlıklı, özgün bir çalışma.
Daha bir değişik projesi, çalışmaları.
Evet, bu daha değişik ve özgün, tamamıyla bize ait yine. Bu geleneksel Osmanlı mimarisi neoklasik tarzda yapılmış ve Çorlu'da inşa ediliyor. Evet, normal bir cami.
Bu da daha bir değişik.
Yeni Selçuklu Camii. Bu da gene e, Türk evindeki baca, e, çatı bacasının kubbeye dönüşmüş, stilize edilmiş halinin Orta Doğu mimarisiyle e, birleştirilmiş ve turkuaz rengi çinilerle de Türk rengi verilmiş bir cami tasarımı.
Eski e, tarihi konaklarımızdan biraz esintiler var sanki, değil mi?
Evet, evet, evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. İşte cumbasıyla çok özel. Burası mesela evet, itikaf mahalli ve cumbayla stilize edilmiş, altında da girişi var. Böyle bir cami çalışması.
Gerçekten çok güzel. Enteresan, enteresan. Şuraya bakar mısınız?
Evet, Kurtuba, Kurtuba Camii Avrupa'da Hristiyan yoğunluğun yaşadığı bir ülkede o toplumu rahatsız etmeden kiliselerin bulunduğu bir bölgede nasıl bir cami tasarımı yapılabilir? Böyle bir çalışma bu da.
İnanılmaz, çok güzel, bayıldım.
Evet, bu camimiz Üsküdar'da yapılmakta olan ve bitmek üzere olan bir camimiz. Minaresiyle, minareleriyle de özgün bir camidir ve e, geleneksel Osmanlı mimarisinin bugünkü versiyonunu ortaya koymaktadır.
Burası.
Evet, bu Tanzanya'da yurt dışında uygulanan bir külliye projemiz halen devam ediyor. Endülüs mimarisi ağırlıklı ve şu da benim özel kendi yaptığım bir kemer. Mehmet Osmanlıoğlu kemeridir bu. Evet. Özel bana hastır. Böyle bir çalışmamız bu da. Gene yani Afrika'da yapılan bir külliye. E, cami, medrese, işte yatakhane, lojmanı ve idari birimleriyle bir külliyedir burası.
Ee, yani şu an yapımı bitmedi.
Şöyle devam ediyor. Devam.
Devam ediyor.
Tanzanya, Zanzibar'da.
Peki fuarımızdan memnun musunuz?
Fuar, fuar beklediğimden daha iyi geçiyor. Çünkü ben e, burada cami e, ekipmanlarının bulunduğu bir fuarda cami projeleri gibi daha özgün çalışmaların ne kadar e, karşılık bulacağını bilmiyordum ama şimdiki bu durumuyla çok mutlu oldum. Ayrıca e, bu çalışmanın bir tarafı da sosyal sorumluluk projesidir. E, genç mimarlara, yeni kuşaklara camiler üzerinde nasıl çalışmalar yapılabilirin bir e, e, gül destesi, bir seçkisidir bunlar ve bunları da sunmaktan mutluluk duyuyorum.
Çok Mila Mimarlık'ta bir beyefendi daha var. Sizleri de tanıyalım efendim.
Ben Avni Çebi, Mehmet Bey'in arkadaşıyım. Bizim Mimar ve Mühendisler Grubu diye bir derneğimiz var. Onun geçtiğimiz dönem başkanıydım. Ben de tabii cami mimarisini ve şehirleşme konusunu çok önemsediğim bir konu. Bugün burada çok güzel e, eserlere tanıklık ediyorum. Hakikaten özellikle Mehmet Bey kardeşimiz zaten cami mimarisi üzerine uzun dönemdir çalışmalar yapıyor. Gittikçe hakikaten bir Mimar Sinan'ın doğuşunu burada görüyorum. Acaba Mimar Sinan olsaydı hakikaten bugünkü malzemeyle hangi tip cami yapabilirdi? Ancak bu ve buna benzeri şeyler yapabilir. Mehmet Bey'in eksik olan şey bir Kanuni Sultan Süleyman'ı yok yani. O da olsa çok daha güzel eserler ortaya koyacağına inanıyorum yani.
Evet, inşallah o da olur diyoruz ve size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Peki öğrenmek istediğimiz bir şey daha var. Sizler de memnun musunuz fuarımızdan?
Yani fuar gerçekten e, ben ilk defa katılıyorum. E, tabii bir camide işlevselliği sağlayacak, estetiği sağlayacak hemen hemen her türlü ürün var. Böyle bir fuarın düzenlemesi e, ben Türkiye'deki cami mimarisinin gelişmesine çok ciddi katkı yapacağına inanıyorum. İşler artık daha bilimsel bir temele oturuyor. Daha proje bazlı, tasarım bazlı, e, ürünlerin, e, projenin, e, mimarlığın proje aşamasından uygulama aşamasına kadar bütün aşamaları burada görüyoruz. İşte mermer işçiliği, ahşap işçiliği, vitray çalışmaları, işte camilerin iklimlendirmesinden işte kubbelerin yapılmasına kadar, güneş enerjisinden yararlanmasına kadar bütün mevcut teknolojiler de kullanılarak neler yapılacağını burada çok iyi görebiliyoruz.